Emekli ve asgari ücretliler için sosyal yardım müjdesi devletten geldi. Aile Bakanlığı açıkladı, her ay ödeme yapılacak. Yeni yılda emekli ve asgari ücretlilere verilen maaş zamları geçtiğimiz günlerde netleşmişti. Bir yandan zam haberi ile sevinen emekliler ve asgari ücretliler için bir yandan da devletin destek ödemeleri başlıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tüm emekliler ile asgari ücretle çalışanlara önemli bir açıklama yaptı. E-Devlet aracılığı ile başvuru yapan asgari ücretli ve emekliye on beş bin T L sosyal yardım ödemesi yapılacak. Başvuru şartları ile ilgili tüm detaylar da Aile Bakanlığı tarafından duyuruldu. Emekli ve asgari ücretliye sosyal yardım ödemesi. Aile Bakanlığı tarafından ihtiyaç sahibi vatandaşlara düzenli sosyal yardım fırsatları sunuluyor. Normal şartlarda emekli ve asgari ücretliler bu konuda kapsam dışında kalıyordu. Ancak yeni yapılan düzenlemeler ve Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik kriz sebebiyle emekli ve asgari ücretli içinde yeni sosyal yardım paketleri hazırlandı. Artık e-Devlet'ten başvuru yapan emekliler ve asgari ücretliler de sosyal destek ödemesi olabilecek. Aile destek paketi kapsamında on beş bin T L verilecek. Aile Bakanlığı emekli ve asgari ücretliyi ilgilendiren güzel haberi duyurdu. Com Aile destek paketi ödemesi kapsamında artık emekli maaşı alanlara ve asgari ücreti alanlara da sosyal yardım ve destek ödemesi yapılacak. Verilecek yardım miktarı ise aylık bin dokuz yüz T L'ye kadar çıkıyor. Gelir dağılımına göre toplam ödeme on beş bin T L'yi buluyor. E-Devlet'ten başvuru yapılacak. Aile Bakanlığı'ndan destek ödemesi almak isteyen emekli ve asgari ücretliler başvuru işlemlerini e-Devlet'ten yapabilecek. E-Devlet girişi yaptıktan sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sekmesi altında bulunan sosyal yardım ve destek ödemesi başvuru formunu doldurmak yeterli olacak. Başvurusu onaylananlar her ayın on beşi ile otuz biri arasında P T T ile Ziraat Bankası I B A N numaraları üzerinden yardım ve destek ödemesini alabilecek.